İbrahim Bey şok market sormuş. Şu an dediğimiz gibi bu şirket açısından baktığımızda bilanço ciddi anlamda sorunlu. O yüzden de maalesef performans olarak genelde bu grupta Yıldız Holding grubu hisselerinde maalesef ciddi anlamda bilanço ile ilgili performansı ile ilgili sorun görüyoruz. Henüz burada şu anda mesela bu şok tarafına baktığımızda bilançodaki zarar şu anda devam ediyor ilk çeyrekteki gibi. Bu yüzden ben şu an için hissede de performans olarak çok zayıf. 40'ın üzerine çıkmadığı sürece çok fazla o hisseye yaklaşma taraftarı değilim.